Merhaba arkadaşlar, kendi kanalınıza hoş geldiniz. Hikayemiz böyle başlıyor.
Ben Ali'yim ve anlatacağım olay birkaç yıl öncesine dayanıyor. O zamanlar yaşanan bir olay hayatımın yönünü değiştirdi ve kötü bir yola sürükledi. Bu kısmen ailemle ilgili şartlardan kaynaklanıyordu. Çünkü ben mali durumu iyi olan bir ailede büyüdüm. Tek çocuktum ve çok güzel bir mahallede, büyük bir evde yaşıyorduk. Babamın bir muhasebe şirketi vardı. Bu yüzden elimiz genişti ve hayatımızda hiçbir şeyin eksikliği yoktu. Ancak babam biraz sinirli biriydi ve bazen annemi oldukça sert bir şekilde eleştiriyordu. Öyle bir hale gelmişti ki varlığıyla yokluğu arasında fark kalmamıştı. Annem oldukça güzel bir kadındı ve bir davette ya da toplantıda sadece birkaç dakika bir erkekle konuşsa, babam ona hemen iftiralar atardı. Aslında yeterince paramız ve her şeyimiz olmasına rağmen babamın bu huyu hayatı cehenneme çeviriyordu ve benim de bunu değiştirmeye gücüm yoktu. Şimdi hatırladıkça anneme söyledikleri kalbimi tekrar acıtıyor. Onların evliliği aşktan yoksundu ve evlenmeden önce babam sadece beni istiyordu. Bu bir zoraki evlilikti. Bir gün annem teyzem ve çocuklarıyla birlikte villamıza gidecekti. Babam aniden sebepsiz yere tartışma çıkardı ve "Neden kendine bu kadar özen gösterdin? Yoksa orada bir şey mi var?" dedi. O gün ilk kez birbirlerine tokat attılar. Bu tekrarlayan tartışmaları bir daha duymak istemiyordum çünkü ruh sağlığımı ciddi şekilde etkiliyordu. O yaşta, yaklaşık 19 yaşındayken kuzenime ilgi duyduğumu anladım. Çok kızla zaman geçiriyordum ama ona karşı hislerimi söylemek istesem de gururum ve onun da karakterini bildiğim için reddedilmekten korkuyordum. Tam da o şiddetli kavganın yaşandığı gün sinirle evden çıktım ve arkadaşlarımın yanına gittim. O gece karma bir parti olduğunu ve birçok kişinin geleceğini söylediler. Kalabalık partileri ve her türlü insanın olmasını sevmememe rağmen bir şekilde ikna ettiler ve onlarla gitmeye karar verdim. O gece her zamanki gibi sarhoş olmuştum ve kendimden çıkmıştım. O sırada dikkatimi çekici bir kız gözüme çarptı. Ona yaklaştım ve konuşmak için onu sakin bir yere çektim. Müzik sesi yüksekti. Bu yüzden onu duvara yaslayıp konuşmaya çalıştım. Ancak işler daha da kontrolden çıktı. Ertesi gün berbat bir halde uyandım ve sadece ben ve arkadaşlarım kalmıştık. Gece neler olduğunu pek hatırlamıyordum ama kıyafetlerimden bir şeyler yaşandığı belliydi. Birkaç gün sonra bir gün kapı çalındı ve babam o gece partide olan kızı ve annesini içeri getirdi. Bir hafta geçmişti ve her seferinde o kız ve annesi kapımıza gelip duruyordu. Babam da benim o kıza hiç ilgim olmadığını biliyordu. Ama itibar korkusundan sonunda onlara o kadar para verdi ki geri çekildiler ve her insanın bir bedeli vardır, dedi.
Ancak kötü bir his içindeydim. O kızın gerçekten böyle biri olmadığını hissediyordum. Bu olaydan sonra düşüncelerim kuzenim Sude'deydi. Tüm pis işlere rağmen onunla bir hayat kurmak istiyordum ama nasıl bir adım atmam gerektiğini bilmiyordum. O sırada babam sık sık o olayı hatırlatıyor ve anneme "Al işte senin oğlun" diyordu. Babamdan bundan fazlası beklenemezdi. Saçma bahanelerle karısını suçlayan bir adam bu olayla da daha iyi bir tepki veremezdi. Sonunda cesaretimi topladım ve Sude'ye ona karşı hislerimi söyledim. İlk başta biraz şaşırdı çünkü beni duygusuz ve değişken biri sanıyordu. Ama sonra birlikte olmamızı kabul etti. Sude'nin istediği kişi olmaya söz vermiştim ve artık geçmişteki işlerimi yapmak istemiyordum. İlişkimiz yavaş yavaş ilerliyordu ve geleceğimiz hakkında hala bir şey belli değildi. Ama bu kızın hayatımı düzeltecek kişi olduğunu iyi biliyordum. Bu arada annemle babamın kavgaları o kadar artmıştı ki annemin tek başına dışarı çıkmasına bile izin vermiyordu. Bir gece o kadar sinirlendi ki anneme en kötü şekilde el kaldırmıştı. Eve geldiğimde annemin yüzü mosmor olmuştu. Annem ağlıyordu ve "Bu adamla daha fazla yapamam" diyordu. Ona destek olmaya çalıştım ama kararını vermişti. Ertesi gün babam uyanmadan önce gidip boşanma talebinde bulundu. Eve geldiğinde ve mahkeme celbi babama da geldiğinde babam gözümün önünde annemi tekrar dövmeye kalktı. Ondan nefret ediyordum. Annem ayrılmayı hak ediyordu ve ben de arkasındaydım. Babam işleri berbat ettiğini anlayınca annemin yanına gidip ağlayarak "Biliyorsun seni ve hayatımızı ne kadar seviyorum, Ali'yi seviyorum" dedi. Annem ağlayarak sadece "Beni yalnız bırak, bu evden gidiyorum" dedi. Sonunda annem ve babam anlaşmalı olarak boşandı ve böylece yaptılar. Adli tıp annemin yaralarını ve morluklarını gördü ve haklı olduğunu belirtti. Babam evi anneme bıraktı ve ben de artık çocuk olmadığım için annemle yaşamaya karar verdim. Aslında babam her şeyini bizim için bırakmıştı ama onlar artık birlikte yaşayamazlardı. Babam o kadar çok parası vardı ki kendine yeni bir ev buldu. Anneme yaptıklarından dolayı ondan nefret ediyordum ama bazen dayanamayıp onu görmeye gidiyordum. Durum kötüydü ama Sude'yi de yalnız bırakamazdım. Hayatım alt üst olmuştu. Ailemi ayrı görmek için hazır değildim. Ancak annem babamdan hiçbir zaman hoşlanmamıştı ve bu önceden belirlenmiş bir evlilikti. Şimdiye kadar benim için kalmıştı ve hiçbir zaman gerçek aşkın tadını alamamıştı. Boşandıktan sonra da durumu iyi değildi. Eskiden alkol ve sigaradan nefret ederdi ama şimdi bunu rahatça yapabiliyordu. Bazen o kadar çok içerdi ki her şeyi unutur ve yatağında sızardı. Sude bu zor durumda beni anlamaya çalışıyordu ve bu benim için değerliydi.
Şimdi ben de kızlardan ve diğer tüm işlerden vazgeçmiş, sadece onun yanında olmak istiyordum. Ancak annemi de yalnız bırakamazdım. Onu birkaç seans danışmanlığa götürdüm ve durumu biraz düzeldi. Çünkü babamın ona böyle vurabileceğini hiç düşünmemişti. Sanki gururu önümde kırılmıştı. Birkaç ay geçti ve Sude ile artık dışarıda da buluşuyorduk. Ona hala dokunmamıştım çünkü bunu onun rızasıyla yapmak istiyordum. İlişkimiz güzel ilerliyordu. Yavaş yavaş evliliği düşünmeye başladım. Sonuçta onu çocukluğumdan beri tanıyordum ve nasıl bir kız olduğunu biliyordum. Ona aşık olmuştum ve onun için her şeyden vazgeçmeye hazırdım. Bir süre sonra annemden amcama telefon açmasını ve Sude için istemeye gitmemizi istedim. Ancak annem babama söylemem gerektiğini söyledi. Bu yüzden annemle birlikte babamın yeni evine gidip onun da o gece istemeye gelmesi için hazır olmasını istedik. Babamın yeni evinin anahtarını da bana vermişti ki rahatça gidip gelebileyim. Her ne kadar ona hiçbir zaman habersiz gitmeyeceğimi söylemiş olsam da birden kapıyı açmak için anahtarı kullanmak aklıma geldi. Ev oldukça büyüktü ve içeri girdiğimizde garip sesler geliyordu. Babamı çağırmak istedim ama annem "Sessiz ol" dedi. Yavaşça babamın odasına doğru ilerledik ve ses oradan geliyordu. Odanın kapısı tamamen açıktı ve birden görmememiz gereken bir sahneyle karşılaştık. Babam bir kadın getirmişti ve birlikte eğleniyorlardı. Kadının sesi tüm evi kaplamıştı ve annem o sahneyi görünce birden ağlamaya başladı. Babam varlığımızı fark edince birden fırladı. Kadının kıyafetlerini ona fırlattı ve kendi kıyafetlerini hızla giyip yanımıza geldi ve dedi ki, "Ne düşündüğünüzü biliyorum ama inanın yanılıyorsunuz. Benim de ihtiyacım var, o benim nikahımda." Annem birden dedi ki, "Biliyor musun neden yanıyorum? Onca hayatı benim için cehenneme çevirdin, iftira attın ve sonunda boşandıktan sadece birkaç ay sonra dayanamadın ve birini yanına aldın. Tek kişiydin, senden ayrıldığıma sevindim." Ve sonra evden çıktı. Hala şoktaydım ve babam sinirlenerek "Neden habersiz geldin içeri?" dedi. Ben de "Babacığım, kendin bana anahtar verdin. Amcamla konuşup Sude'ye istemeye geleceğini söylemek için geldim ama görünüşe göre vaktin yok," dedim. Başka bir şey demedim ve evden çıkıp annemin peşinden gittim. Onun böyle bir sahne görmesini istemezdim. Arabada ağlıyordu ve eve doğru yola çıktığımızda sürekli "Doğru, onu sevmedim ama hiçbir zaman başka birini düşünmedim. Belki yanlış bir şey yaptım," diyordu. Aynı anda sigara içiyordu ve "Belki ben de onun gibi olmalıyım. Böylece hayatım daha iyi olur," dedi. Birden öfkelendim. Arabayı kenara çektim ve "Bu ne biçim bir laf? Şu an sinirlisin ama bu sözlerin doğru değil," dedim. Benden özür diledi ve eve döndük. Tüm zaman boyunca annem odasındaydı ve Sude de ne zaman haber vereceğimi bekliyordu. Ama ne diyebilirdim ki?
1-2 saat sonra saat 9 civarı babam eve geldi ve "Biliyorum beni görmek istemiyorsunuz ama amcanla konuştum, annen gelsin, gidip istemeye gidelim" dedi. "Sen önden git, ben ve annem arabamla geliriz" dedim. Annemi zor bir durumda bıraktığımı biliyordum ve akrabalar da onların boşandığını biliyordu. Ama yine de tek başıma istemeye gitmek doğru olmazdı. Sonunda amcamın evine gittik ve büyükler biraz konuştuktan sonra ben ve Sude'nin birlikte konuşmamıza izin verdiler. Amcam beni zaten tanıyordu ve babam da arkamdaydı. O günlerde babam artık ofise fazla gitmiyordu. Muhasebe ofisinin müdürü olmuştum. Sude'nin odasına girdiğimizde biraz gergindi. Elini yavaşça tuttum, alnından öptüm ve "Gördün mü, sonunda oldu. Sana demiştim birbirimize ait olacağız" dedim. Hafifçe gülümsedi. Bu gülüşlerine aşıktım. Odadan çıktıktan sonra Nergis evet dedi ve şeker dağıttılar. O gece nişanlandık. Amcam bir yıldan fazla bir süredir birlikte olduğumuzu bilmiyordu. Bu yüzden nişanlanmamızın daha fazla tanışmamız için iyi olduğunu düşündü ama uzun sürmesini istemiyordum. Nişanlılık döneminde dışarı çıkıp vakit geçiriyorduk. Bir gün arabada oturuyorduk ve denedim. Ona dokunmak ve öpmek istedim ama çekindi ve geri çekildi. Henüz zamanı olmadığını anladım ama onun bu kadar utangaç ve saf olmasını sevdim. Fakat artık dayanamaz olmuştum. Bir ay nişanlı kaldıktan sonra ailem nikah ve ardından düğün yapmamızı önerdi ve biz de nikahlandık. Bir hafta sonra düğün yapılıp balayına gitmek üzere plan yapmıştık. Nikah ve düğün arasında düğün alışverişleri ve benzeri şeylerle meşguldük ve göz açıp kapayıncaya kadar düğün günü geldi çattı. Büyük bir heyecan içindeydim. İnanamıyordum ki o her şeyle ilgilenen çocuktan sorumluluk sahibi birine dönüşmüştüm. Düğün en güzel şekilde yapıldı ve o gece hemen bavullarımızı toplayıp yola çıktık. Annem daha önce hiç yalnız kalmamıştı. Bu yüzden onun için endişeleniyordum ama "Merak etme, teyzeme giderim ya da onu yanıma çağırırım" dedi. Sude ile birlikte yola koyulduk ve balayı için kiraladığımız Karadeniz'deki eve doğru gittik. Vardığımızda heyecandan yerimde duramıyordum. Hemen onu kucakladım ve yatağa doğru götürdüm. Yavaş yavaş kıyafetlerini çıkarmaya başladım ve bir yandan da onu öpüyordum. Gözümde o kız gerçekten bir hayaldi. Teni o kadar beyazdı ki kendimden geçtim ve hızla başımı bacaklarının arasına götürdüm ve dudaklarının arasından çıkan sesler beni daha da ateşlendiriyordu. Gözleri iyice mahmurlaştığında ona yaklaştım ve tamamen beni istiyordu. Balayında çok eğlendik ve onun için hayatının en güzel günlerini yaşamaya çalıştım. O, iyi bir hayatı hak ediyordu. Her gün eğlence ve yakınlıkla geçiyordu ve ona rüya gibi bir seyahat yaşattıktan sonra artık dönmemiz gerekiyordu.
Evimize geri döndük ve şimdi hayatımın daha net olduğunu ve yolunda olduğunu hissediyordum. Sadece annemin yalnız kalması konusunda endişeliydim ve birkaç haftada bir onu ziyaret ediyorduk. Onu yalnız bırakılmış gibi hissetmesini istemiyordum. Bazen de villamıza gidiyordu. Orada hava ve her şey iyiydi ve birkaç gün kalıyordu. O da haklıydı. Ben de böyle yerlerde yaşamayı gerçekten tercih ederdim. Bahçıvan yaşlı bir adamdı ve annemin güvenli olduğundan emindim. Tek sorun son zamanlarda çok fazla içki içmesiydi. Boşandıktan sonra bu onun için bir alışkanlık olmuştu ve artık kendine hakim olamıyordu. Ben de onun çocuğuydum ve pek bir şey diyemiyordum. Bazen Sude, "Biz de villaya gidelim, annenin yanında olalım," diye öneriyordu ama çok nadiren gidiyorduk. Bir gece eve gittiğimizde hiç iyi durumda olmadığını ve hatta antidepresan haplar kullandığını anladım. Sigara içmesi ve alkol kullanması da cabasıydı. Annemin böyle olmasını istemiyordum ve Sude'nin onu bu şekilde görmesini de istemiyordum. O gece birden pencerenin kenarına gidip sigara içmeye başladı ve bu Sude'nin önünde beni kötü hissettirdi. O, benim karım olmasına rağmen annem hakkında böyle bir izlenim olmasını istemiyordum. Dönmeye hazırlanırken anneme sordum, "Yarın da villaya gidiyor musun?" "Evet, orada rahatça spor yapabiliyorum," dedi. Eve dönerken aklım sürekli annemdeydi ve o depresyon haplarını hatırlıyordum. Kendime dedim ki, kesinlikle ihmalkarlık ettim ve onu yalnız bıraktım. Bu yüzden ertesi gün villaya gidip onu sürpriz yapmaya karar verdim. Amacım, annem gitmeden önce gidip her şeyi hazırlamak ve sonra Sude ve diğerlerini de çağırmaktı. Sabah erkenden, güneş doğmadan oraya gidip birkaç şey bıraktım ve tekrar çıktım, daha fazla şey almak için. Bahçıvan hala uyuyordu. Dönüşüm 2-3 saat sürdü. Trafik yüzünden ve kesin şimdiye kadar annem gelmiş olmalıydı. Umarım sürprizim bozulmamıştır. Villaya girdim ve tamamen habersiz bir şekilde içeriye girdim. Eşyaları bir köşeye koymak için. Annem fark etmeden sessizce gidip bir selam verecektim. Ne kadar baktıysam da bahçıvanı göremedim. İçeri girdim ve bir de ne göreyim? Bahçıvan annemin üstüne çökmüş. Birden alev aldım, kafamda bin bir türlü düşünce belirdi ve kendi kendime dedim ki, yani her gün spor bahanesiyle buraya gelip bahçıvanla mı? Annemin hallerinden sarhoş olduğu ve kendinde olmadığı belliydi. Bahçıvanın tavrından da belliydi ki kendisi anneme yaklaşmıştı. Bir an kalbim hızla çarpmaya başladı. Hiçbir hareket yapamıyordum. Adeta panik atak geçiriyordum. Her şey başımın etrafında dönüyordu ve nefes almakta zorlanıyordum. Sürekli aklıma geliyordu ki onun orası çok büyüktü ve annem bayılıyordu. Sesleri tüm bahçeyi kaplamıştı. O adi bahçıvan da annemin halinden faydalanmıştı. Zorla kendimi toparlayabildim ve nefesim normale döndü.
Şimdi o adamın hesabını görmem gerekiyordu. İçeri girdim ve birden arkasından yakaladım ve dövmeye başladım. Rengi solmuştu ve beyefendi, yanlış yaptım, diyordu. Annem ise tamamen sarhoştu ve sadece gülüyordu. Ne durumda olduğunu bile bilmiyordu. O yaşlı adamı döverken sadece söyle, annemin kendi isteğiyle mi oldu, dedim. Hayır efendim, ben hata ettim. Sarhoş olduğunu gördüm, kendinde değildi, yanına yaklaştım ve o da hareketlerinin farkında değildi, dedi. Annemin gülmeleri de sinirlerimi bozuyordu. Gidip üstüne bir battaniye attım, onu o halde görmek istemiyordum. Tam o sırada o adi bahçıvan kaçmak için bir fırsat buldu. Kendime geldiğimde motorunu almış ve kaçmıştı. Tanrım, içim yanıyordu. Şimdi ne yapacaktım? Kime söyleyecektim? Annemin üstünü giydirmeye çalıştım ve onu eve geri götürdüm. Onu o halde görmek beni kötü hissettiriyordu. Yanında kaldım ve birkaç saat sonra uyandı ve "Sen burada ne yapıyorsun?" dedi. Olanlardan hiçbir şey hatırlamıyordu. Ona bir şey söylemek istemedim çünkü utanç duymasını istemiyordum. Kesinlikle sarhoşken ne yaptığını öğrenirse kendine bir zarar verirdi. Sadece ondan sigara içmeyi azaltmasını ve daha az içmesini rica ettim. Bu, söylenecek bir şey değildi ve söylemek sadece daha büyük sorunlara yol açardı. Ama o adi bahçıvandan da vazgeçemezdim. Her ne olursa olsun onu bulup ondan intikam almam gerekiyordu. O, annemin halinden faydalanmıştı ve başına en kötü şeylerin gelmesi gerekiyordu. Hakkını vermem gerekiyordu. Ertesi gün, geceyi düşünmekten bir saat bile uyuyamadan o adi adamın evine gittim. Onu ben işe almıştım ve evinin o villaya yakın olduğunu biliyordum. Karısı bir gündür ondan haber almadıklarını söyledi ama yalan söylüyordu. Onu bir yere saklamışlardı. Her ne kadar kesinlikle onlara ne olduğunu söylememiş olsa da. O kadar öfkeliydim ki evin içini görmem lazım dedim ve zorla içeri girdim. İki kızı üzerlerinde uygun kıyafet olmadan birden aceleyle içeri kaçtılar ve karısı bağırarak beni evi aramaktan alıkoymaya çalıştı. Aklıma daha iyi bir fikir geldi. Yaptığı şeyi aynı şekilde ona ödetmeliydim. Karısını bir köşeye çektim ve "Bak, sana dert açmayacağım, sadece kocanın gelirini ve hayatınızı anlat," dedim. O da kocasının düşük maaşını, hayattan ne kadar bıktığını ve onun uygunsuz davranışlarını anlatmaya başladı. Aklımdaki şeyi uygulamalıydım. Ona bir adres verdim ve "Yarın benim ofise gel, sana bir teklifim var. Ama sakın kocan onu sakladığını nerede bilmesin, yoksa seni kaybeder," dedim. O gece kafam tamamen karışıktı. Sürekli işimin doğru olup olmadığını düşünüyordum. Ama annemin çıplak bedenini gözümün önünde canlandırdıkça kararlı oluyordum.
O gece Sude benimle yakınlaşmak istedi. İsteksiz değildim ama ona hayır diyemezdim. Onu odaya götürdüm ve kıyafetlerini çıkarmaya ve onu öpmeye başladım. Onu asla izlemekten bıkmazdım. Vücudunun her bir noktasını öpüyor ve dokunuyordum. Daha da ileri gittim ve gözleri iyice mahmurlaştı. Ben de kendimi ona sıkıca bastırdım ve en yüksek zevke ulaştıktan sonra Sude uyuyakaldı. Ama ben o kadar karışmıştım ki gözlerime uyku girmedi. Ertesi gün ofisteydim ve sürekli o kadının gelmesini bekliyordum. Sonunda geldi. Çok net bir şekilde ona teklifimi söyledim. Hayalinde bile göremeyeceği büyük bir para karşılığında kendisi ve kızları bana hizmet edeceklerdi. İlk başta ona ağır geldi ama rakamı söylediğimde gevşedi ve bugün villada sizi bekliyorum. Kocanız bir şey öğrenirse paradan haber yok ve üstelik onu hayatta bırakmam, dedim. O işi yapıp yapmamaya akşama kadar kararsız kaldım ama sonunda villaya gitmek için yola çıktım. Kapıda kadın ve kızları bekliyordu. Bu kadar kolay kabul edeceklerine inanamıyordum. Belki de gelmemelerini umuyordum. Villaya girdik ve teker teker üzerlerindeki kıyafetleri çıkardılar ve bana doğru geldiler. Sanki o parayı almak için bu işi göze almışlardı. Sude için vicdan azabı çekmeme rağmen intikam almam gerekiyordu. Kızları öyle bir duruma getirmeliydim ki kimse onlarla evlenemesin. Önce anneleri yanıma geldi ve ben de bedenine dokundum. Onu öpmek istemedim. Sadece işimi halletmek istiyordum ve çok geçmeden iki kızı da geldi ve aynı anda üçüyle de eğleniyordum. Kendi içimde çok mücadele ettim ama kızlıklarını onlardan almadım. Öfkemi boşalttıktan sonra üçünü de üzerime boşalttım, parayı verdim ve onları işlerine gönderdim. Sonra bahçıvanı aradım, telefonu telesekreterdeydi. Her şeyi ona anlattım ve güldüm. Cevaplar hoşça kal, karını ve kızlarını parayla satın al, adi adam, dedim. Bu işi yaptıktan sonra rahatlayacağımı düşünüyordum ama hala kötü bir hissim vardı. O günün akşamı annem, bahçıvanın karısının aradığını ve kocasının felç geçirdiğini ve yardım istediğini söyledi. Onları ziyaret etmem gerektiğini söyledi. Annemi bırakmak istemiyordum. Onun başına ne geldiğini hatırlamıyordu ama ben çok iyi hatırlıyordum. Öte yandan kendim de kötü bir his içindeydim. İntikamdan sonra rahatlayacağımı düşünmüştüm ama daha da kötü hissettim. Birkaç gün sonra felç geçiren bahçıvan öldü ve şimdi vicdan azabım daha da artmıştı. Her şey bir kurt gibi içime düşmüştü. Sürekli endişeliydim. Karısı ve kızları onurlarını hiçe sayarak Sude ve anneme her şeyi anlatacaklar diye korkuyordum. En kötüsü de annemin başına ne geldiğini anlamasıydı. Evimi, hayatımı ve her şeyi değiştirmek zorunda kaldım. O lanet villayı sattım ve başka bir yer aldım ama hala sakin değildim.
Şimdi birkaç yıl geçti. Dediğim gibi o bahçıvan öldü ve ben annemin bir şey anlamasına izin vermedim. Karısı ve kızları hakkında hala endişeliyim ve bazen onlara gizlice yardım gönderiyorum. Sude ile hayatım iyi ama endişem hep var. Yine de o hamile ve ben baba oluyorum.
Hikayenin sonu, umarım ki bizim hikayeni sevmişsiniz ve arkadaşlarımıza gönderip ve bizi destek edersiniz. Ve bizi like ve aboneyine destek edersiniz.